Merhabalar, Global Teknik'e hoş geldiniz. Hoş geldin Emrah.
Hoş bulduk.
Bugün Borsa İstanbul'da hafif bir satıcılı seyir görüyoruz. An itibariyle 14.319 puandan %0.12'lik kayıpla işlemler geçiyor. Zirve seviyemiz 14.433. Gün içerisinde de 14.314 seviyesini gördük. Evet. Yeni zirve tazeleyemedik. Bu arada Cenevre'deki özellikle Amerika ve İran arasındaki görüşmeler çok önemli. Görüşmelerin hemen öncesinde İran'ın Hürmüz Boğazı'nda yaptığı askeri tatbikat biraz soru işaretlerine neden oldu. Hatta piyasalarda hafif bir tedirginlik de oluşturdu. Petrole baktığımız zaman orada bir sorun olduğunu görmüyoruz. 68 dolar civarında dengeli beklemede görüşmeleri. Masa başına oturacaklar, görüşmeler olacak.
Evet.
Piyasalarda burada ona göre işlemlerini yapacak, yönünü bulacak. Ama Borsa İstanbul'a baktığımızda bugün biraz zirve seviyelerinde zorlandığını görüyoruz. Biraz momentum kaybı olduğunu da görüyoruz. Buraya kadar da çok hızlı geldik baktığında Emrah. Yılbaşından beri soluksuz bir yükselişte %27 civarında Borsa İstanbul Endeksi getiri sağladı. Şu anda 2026'nın şampiyonu getirdi. Grafik bazında mı başlayalım önce? TL ve dolar mı yoksa ek söylemek istediklerin var mı?
Tabii yani şey grafiğe de bakabiliriz.
Hı hı.
Ama senin de söylediği gibi bu senin yani 45 gün mü hani işte 2 aylık süreçte yani baktığımızda toplamda 40 işlem gününe baktığımızda yani totalde mevduat %5, biraz önce seninle baktık.
Hı hı. Hı hı.
Mevduat %5, enflasyon %4 civarında.
Evet.
Endeksin getirisi %25-%28 bölgesinde %28 civarında. Açıkçası gerçekten güçlü bir momentum vardı. Bak şu an için hafif bir yani zirve tazeledikten sonra bir sınırlı bir geri çekilme var. Biraz daha zayıf bir seyir var. Özellikle bugün sabah saatlerinde ben baktığımda işte sadece Aselsan ve Kiler Holding'in birazcık da işte Türk Telekom'un, Akbank'ın da destekleri vardı ama bu iki hissenin katkısıyla endeksin sıfır bölgesinde kaldığını gördük.
Evet, puan olarak. Hı hı.
Yani artıya da geçemediler. Sıfır bölgesinde kaldığını görüyorduk.
Hı hı.
Yani 33 puan bir tanesinden geliyordu, 20 puan birisinden geliyordu. Demek ki aslında bu iki hisse olmasa biz hani bayağı eksi olacaktık.
Eksiyiz.
Yani 40-50 puanlık bir aşağıda olacaktık. Bu tabii ki biraz böyle yatırımcıların temkinli olması için önemli bir sinyal.
Hı hı.
Yani bu çok normal.
Ki satış gelmesi çok normal.
Yani zirve tazeledikten sonra tabii ki bir düzeltme olur.
Evet. Yeni alıcıların gelebilmesi için.
Yani yeni tabii ki yani grafiğe de baktığımızda dönem dönem aslında bu yükselişte biz bunları gördük. Yani soluksuz yükselmedik. Hep böyle bir iki gün bekledikten sonra hızlı bir yükseliş. Sonra bir iki gün bekleyip tekrar hızlı bir yükseliş.
Sindirme.
Evet, bir sindirme şey ki sağlıklısı da bu.
Evet.
En son aslında geçtiğimiz Şubat başında Bu sindirme seviyesini biraz daha düzeltme boyutunda, biraz daha hacimli gerçekleştirdiğini gördük ama o da kalıcı olmadı. Şu an içinde de 14.000 seviyesinin üzerindeyiz. Hatta 14.433 sen söyledin.
Hala çok iyiyiz bence şu anda.
Evet, yani artık yani 15.000'e ne kaldı ki yani birçok kurumun aslında hedeflerin başladığı yer 15.000 ve üzeri.
Yani çok ufak bir eksi var. Hiçbir şey. Evet.
Neredeyse hani 1,5 aylık süreçte 15.000'e artık gözümüzü diktik. Evet, biraz temkinli olmamız lazım. Evet, zirvelerde endeks yoruldu işaretleri gösteriyor. Ve burada birkaç hissenin katkısıyla yani tutunma gösteriyor veya yükselme kaydediyor ama genel olarak endeksin yönünün hala daha bozulmuş olduğunu söylemek pek mümkün değil.
Yükseliyoruz. Zaten 15 bine gidebilmek için muhtemelen enflasyon verisini de görmek isteyecektir.
Enflasyon çok önemli, evet.
Az kaldı. 2 haftadan az bir zaman kaldı enflasyon verisine de.
Yani genelde 3-3,5 seviyesinde bir beklenti var piyasada.
Evet.
Geçtiğimiz Ocak ayında biliyorsunuz biraz fazla geldi.
Yüksek geldi, evet.
Yüksek geldi, %4'ün üzerinde geldi. Şimdi 3-3,5 gibi, eğer yani bu yani %3-3,5 gelirse bence piyasa bunu olumlu algılar. Çünkü bu geride kalmış olacaktır ve sonraki fiyatlamaya geçecektir.
Hı hı. En kötüsü geride kaldı gibi.
Evet, en kötüsü geride kaldı diyecektir ki bu sene ben hani öyle büyük bir doğal afet, yani geçen seneki bir don yaşanmasını falan beklemiyorum aslında.
Hı hı.
Yağışlar da her ne kadar İstanbul'da çok fazla yağmasa da yani genel olarak iyi, ortalamanın üzerinde olduğuna yönelik haber akışlarını da ben takip ediyorum.
Genel olarak iyi ama.
Yani aslında bu sene biraz daha iyi olabilir. Ama tabii biz baktığımızda ülke olarak bizim en büyük cari açık sebeplerinden birisi enerji, yani petrol.
Hı hı.
Senin en başta bahsettiğin konu <laughs> 68 dolar.
68 dolar dengeli, gözüm orada. Tatbikat falan olunca eyvah yükselir mi petrol dedik ama olmadı bir şey.
Ya biz bu seneye girerken ne konuşmuştuk?
Umarım olmaz.
Yani genel olarak hatta Uluslararası Enerji Ajansı'nın falan yönlendirmeleri 55 dolar seviyesi bu senenin ortalaması bile olabilir şeklinde konuşmalar vardı.
İnşallah çok iyi olur bizim için öyle olursa.
Ama biz seneye girdiğim öyle bir fiyatlama şu an için yok.
Yok.
Yani hatta biz kendi strateji raporumuzda şunu belirtmiştik. Ya 55 dolar seviyeleri evet piyasada konuşuluyor. Hatta Uluslararası Enerji Ajansı bu yönde şey de yaptı, öngörüde bulundu ama jeopolitik risk diye de bir şeyimiz var. Trump diye de bir gerçeğimiz var yani baktığımızda.
Jeopolitik riskler de bitmiyor. Yani bugün ne olacak masa başında?
Bitmiyor. <laughs>
Umarım masa başında devam ederler görüşmeye. O bile rahatlatacak piyasaları.
Evet. Ve bu jeopolitik risklerin en az bir 5 doları var baktığınızda. Onun için 60-65 bölgesi zaten biz yapıyoruz ama bizim beklentimiz de üzerinde bir fiyat söz konusu.
Hı hı.
Şimdi evet henüz bu ikinci görüşme olacak galiba.
Hı hı.
Aslında bu tür görüşmelerde biraz da bu hani farklı haber kaynaklarından, işte ismi verilmeyen haber kaynaklarından bazı haberler çıkardı.
Hı hı.
İşte bazı konularda anlaşıldı, bazı konularda anlaşılmadı, işte iyi gidiyor, kötü gidiyor gibi bazı sinyaller gelirdi, gelmiyor. Bu çok önemli. Bu çok büyük bir belirsizlik yaratıyor. Bence biraz da petrolün bu seviyelerde tutunmasının, bu seviyelerde kalmasının sebebi bu. İki seçeneğimiz var. Ya anlaşamayacaklar ki bugün zaten Hürmüz Boğazı'nda bir tatbikat söz konusu. Yani bu ortamda İran'ın bu şekilde bir hamle yapması, bu şekilde meydan okuması, meydan okuma olarak da alabiliriz, evet doğru söyledin.
Meydan okuyor.
Meydan okuma gerçekleştirmesi tabii ki risk iştahını kısıyor.
Evet.
Biraz daha kötümser tarafta beklentileri temkinli olma eğilimini de tetikliyor.
Bu arada Amerika tatildi başkanlık günü nedeniyle dün. Yine Çin'de tatil ama Çin'in tatili devam edecek yeni yıl tatili. Bugün Amerika piyasaları da açılacak.
Evet, bu zaten Amerika piyasasının bu konuya nasıl yaklaştığını göreceğiz.
Onları da göreceğiz. Evet.
Vadeliler şimdi bugün sabah negatifti.
Öğleden sonra. Evet.
Olur da bir anlaşma çıkmaz, hatta ufak çaplı Hürmüz Boğazı'nda bazı huzursuzluklar yaşanırsa biz petrolde çok daha yüksek seviyeleri görürüz.
Sorun çıkarsam
Bu bizim enflasyona tekrardan dönelim buradan. Sorumuz oydu çünkü. Enflasyon bizim için olumsuz yansır enflasyon olarak ve Merkez Bankası'nın hedeflerini oldukça olumsuz şekilde etkiler.
etkiler.
Böyle bir durumda ne olur? Muhtemelen iç piyasada hemen şunu fiyatlamaya başlarız. Merkez Bankası para politikasını biraz daha sıkılaştırması gerekecek bunları şey yapması için daha şahin bir duruş.
Daha şahin bir duruş.
Bu da bize neyi getirir?
Faiz indirimleri durur.
Faizini getirir.
<laughs> Umarım olmaz.
Hali hazırda fonlar, para piyasası fonlarına bakıyoruz. Mevcut yani son dönemde biliyorsunuz faizleri indirmemize rağmen orada bir çıkış yok. Aksine giriş var. Yani aslında mevcut faiz oranlarını yatırımcı beğeniyor. Hala daha beğeniyor.
Razı ona.
Razı buna. Enflasyon düşeceği beklentisiyle buna razı. Ama bu sefer daha da hızlı bir oradan hafif bir para girişi bizim bakın nerelere getiriyor. Hem yabancı girişi hem oradan bir şey olması, faizlerin inişi borsayı ne tarafa getirdi? Hemen pozitif bir fiyatlamaya neden oldu ama o tarafa yoğun bir ilgi olması eğer faizler yüksek kalacaksa Borsa İstanbul'da tekrardan negatif bir fiyatlamaya neden olabilir. Ve özellikle bu jeopolitik riskin olduğu süreçlerde de ben petrol fiyatı artacaksa ki genelde öyle oluyor. Artışta Tüpraş yükseliyor. Tüpraş'ı bir portföylerde değerlendirmek isterim.
Onu soracağım zaten. Aselsan, Tüpraş soracağım birazdan.
Ve savunma hissesi Aselsan'ı değerlendirmek isterim ki Avrupa'ya baktığımızda işte bu birkaç hafta Münih zirvesinden sonra hep savunma hisselerinin yükseldiğini gördük. Aselsan biraz fazla hızlı gittiği için buna ayak uyduramadı ama böyle bir durumda Aselsan da tekrardan yükseliş kaydeder.
Tamam. İstersen Borsa İstanbul'daki seviyelere bakalım.
Tabii. <laughs>
Bir de dolar bazlı tabii bakalım. İkisini de arkasından hisselere geçelim.
Tabii şimdi baktığımızda zaten yani sene başından beri pozitif bir eğilimimiz. Daha önce bir önemli bir direncimiz vardı. Onu açtık. Onun 1500 11.600'lerden başlayan yukarı yönlü hareket bir 14.000 seviyesinde bir duraksadık. Son dönemde Ocak sonu Şubat başında buranın da geçtiğimiz 2-3 gün önce aşılmasıyla birlikte 14.433 Zirvesini yaptık. Demin de söylediğim gibi daha önce de hani şu, hatta şu şeyi açalım. Bakın yani burada da birkaç gün duraksama yapmış. Bu bölgede önemli bir duraksama yaptı. Yani bu dönemden bu duraksamaları görüyoruz. Şu an 14.433'ün yani zirve seviyesinin aşağısı biraz daha böyle duraksama emareleri var. Temkinli olmakta fayda var. MACD aslında geçtiğimiz haftadan beri biraz daha momentum kaybına işaret ediyor indikatör olarak. RSI de zaten 80 seviyelerin üzerindeydi. Oradan tekrardan 70'lere geldi. Şimdi 76-75 bölgesinde bir dengelenme çabasında. Ben 14.433 aşılırsa tekrardan 14.600'lere, 14.700 hatta 15.000 hedefine doğru hareketin devam edebileceğini düşünüyorum. Teknik bir bozulma olmadığını tekrardan yinelemek istiyorum yatırımcılara ama olur da 14.000 seviyesinin aşağısına doğru bir geri çekilme olursa, hatta 13.900'lerin aşağısını görmeye başlarsak yatırımcıların bence biraz daha kademeli satış yapabileceğini, biraz pozisyon azaltabileceğini, bekle göre geçebileceğini de düşünmüyor değilim. Onun için çok yakından takip etmemiz gereken bir bölgedeyiz diyebilirim. Şöyle dolar bazlı da baktığımızda zaten
344 dolar vardı orada.
evet.
Daha önceki yayınlarımızda söyledik.
Ya biz sene başında 268 dolar geçilir mi diye bakarken şimdi 330 340 dolarları bakıyoruz.
Ya.
Burada da 330 332 dolar seviyesi bölgesi aslında direnç. Şu an için 320 ile 322 ile 332 arasında bulunuyor endeks. 332 aşılırsa 344 345'ler ki baktığımızda işte 2024'ün zirve seviyeleri. Eğer 322 dolar aşağı yönlü geçirse de 310, 313, 310 hatta 300'lere doğru da bir geri çekilme söz konusu olabilir.
Peki istersen hemen Aselsan'la başlayalım. %1 yukarıda 299,5 seviyelerinde.
Evet. Yani şöyle bir grafiğe baktığımızda aslında tam şu tarihe bakalım. Evet, 21 Ocak'tan sonra net bir şekilde o yükseliş eğilimini kaybettiğini, o sert satıştan sonra aşağı yönlü bir düzeltme içerisinde olduğunu görüyoruz. Şu an için bir noktada kendisine destek buldu. 285 TL seviyelerinde kendisine destek buldu. Ağırlıklı ortalamalara paralel hem kısa vade hem de orta vade 21 günlük ağırlıklı ortalama paralel bir yatay bir seyir izliyor. Burada tekrardan yukarı yönlü deneme söz konusu olabilir tabii ki. 304-305 seviyeleri aşılırsa tekrardan yükseliş başlayabilir 320'lere 325'lere doğru. Ama kısa vadede tekrardan 300, 292, 293 hatta onun altında dip yaptığımız 285 seviyeleri aşağı yönlü geçilirse 270'lere hatta 260'lara doğru düzeltme isteği devam edebilir. Ama dediğim gibi jeopolitik haber akışı bu hissenin fiyatlanmasında çok önemli.
Bu arada haftaya bugün 24 Şubat'ta Aselsan'ın bilançosu da geliyor olacak. Bilanço fiyatlaması genelde öncesinde oluyor.
Evet.
O konuda da yatırımcılarımızı uyaralım.
Emin olun o çoktan fiyatlandı Aselsan'da.
Tabii tabii zaten şu yükselişte fiyatlandığını düşünüyorum ben de.
Evet.
Tüpraş'a geçelim mi?
Tabii ki.
Çok muazzam bir tabii farklı bir sonuç elde eder. O genel fiyata ekstra bir etki yapar ama.
Onu zaten değerlendiririz.
Şimdi Tüpraş tarafına da baktığımızda son hızlı bir yükselişle 28-29 Ocak'taki hamle ile birlikte 248 TL seviyeleri görüldü. Ondan sonra Şubat ayına da yaklaşılma girilmesiyle birlikte negatif bir fiyatlama içerisine girildi. Kısa vadeli 50 günlük hareketli ortama doğru bir yakınsama oldu ki 213 TL seviyelerinde şu an için kendisi. Buradan bu seviye üzerinde bir dengelenme arayışı içerisinde tekrardan yükseliş yapabilmesi için 225-226 TL seviyelerinin aşılması, tekrardan hareketli, kısa vadeli hareketli ortamın üzerinde bir kapanış, günlük kapanış veya kapanışlar görmemiz lazım. Öyle bir durum olursa tekrardan 245-250 TL seviyelerine doğru ilk etapta bir hızlı bir fiyatlama görebiliriz. Aşağıda 210-213 destek bölgesi bozulmadıkça da yukarı yönlü potansiyelini taşıyacaktır hisse diye düşünüyorum.
Bu arada Ramazan geliyor.
Evet.
Hayırlısıyla, bereketiyle gelsin diyoruz. Hemen market hisselerini soracağım. Ramazan öncesinde marketler hızlandı. Bimaş ve Migros'a bakalım mı ana hisselerden? Daha soracaklarım da vardı. Önce Migros'la ya da Bimaş'la hangisini istersen başlayalım.
Şimdi ben Bimaş'ı açtım. Bimaş çünkü endeksi taşıyan tahtalardan bir tanesi.
Tamam, olur. Olur. Taşıyan tahtaların başında.
Baktığınızda zaten Ocak başından beri burada da yukarı yönlü bir hareket söz konusu. Dönem dönem tabii ki endeksten ayrışıyor. Birçok kağıt, yani bunu bütün kağıtlar yapar. 655 TL seviyelerini bir duraksama göstermişti, bir yataylaşma göstermişti ama kısa vadeli ağırlıklı ortalama üzerine tekrardan yükseldikten sonra yönünü yukarı çevirdi. Biraz daha açısı daha düşük olan bir yukarı yönlü hareket. 724-725 seviyeleri şu an için direnç konumundaki son günlerde gördüğü, yani bu sene içerisinde gördüğü en yüksek seviye 724.50. 725'ler aşılırsa yoluna devam edebilir kısa vadede. Ben ağırlıklı ortalama üzerinde kalacak mı kalmayacak mı ona bakıyorum kısa vadede. 700-702 TL seviyeleri kısa vadede destekler. Burası aşağı yönlü geçirirse 675'lere doğru bir geri çekilme söz konusu olabilir.
Peki Migros'a geçelim.
Migros'ta da benzer bir görüntü var. Bu da 700 TL seviyelerine doğru yaklaştı ve bir geri çekilme söz konusu. Zaten Bimaş'taki gibi bir saniye. Burada da bir 650 TL seviyelerinde bir yataylaşma söz konusu. Coca-Cola'da sadece aylık grafiğe bakacağım. Farkındaysanız 5-6. aydır yükseliyor. Daha önce de 2024'te bu seviyelere gelmişiz. 6. aydır yükseliyor. Daha önce de 2024'te bu seviyelere gelmişiz. Bu demek değildir ki bunun sonu geldi. Bu hareket hızlarına da devam edebilir önümüzdeki süreçte. Yani burada bir para girişi bir bölgesinden hızlı bir şey hareket gösterir. Şubat başında bu bölgesinden hızlı bir şey hareket gösterir. Şubat başında bu hissede de bir yukarı yön denemelerin sınırlı kaldığını, satışların geldiğini görmüştük ama burada da ağırlıklı ortalamalar civarında bir toparlanma ve hızlı bir yukarı yönlü tepki. 3 TL seviyesindeyiz. 3 TL seviyesinin üzerinde 3.10'lara doğru hareket devam edebilir. Aşağıda kısa vadeli desteğimiz bizim 2.94, 10 altında da ağırlıklı ortalamaların geçtiği 2.90.
2.90. Peki gübre fabrikalarını sormak istiyorum. Teknik bir arıza oldu. İnternet bağlantısında hemen devam edelim. Gübre fabrikaları demiştik.
Evet, gübre fabrikaları. Aslında ben hani şu mevcut pozitif eğilimi çok beğeniyorum.
Hı hı.
Özellikle geçtiğimiz Kasım ayında başladı ve 340 daha sonra da 370 seviyelerin açılmasıyla birlikte hız kazandı ki ocağın ilk başındaki o harekete katılmadı. Daha sonra katıldığını görüyoruz. Şu an için ben bir direnç bölgemiz vardı. 527-528 bölgesi. Burasının aşılması benim için olumlu. Yukarıda en fazla da 566'yı görmüşüz. Hafif bir geri çekilme var ağırlıklı ortalamaya doğru ama olur da ağırlıklı ortalama üzerinde kalırsak, 530'ların üzerinde kalırsak tekrardan 555 hatta daha da yukarı doğru bu eğilimin devamını bekliyor olacağım. 555 aşağı yönlü geçirirse bir 500'lere doğru bir geri çekilme söz konusu olabilir.
Tamam, Eczacı İlaç'a bakalım mı? Orada yine hareket güzel. Ara ara da öneri çıkıyorsunuz.
Evet, arada yani şu düzeltme sonrası özellikle o 28 Ocak'ta başlayan düzeltme sonrası ki birçok hissede zaten o düzeltme oldu.
Hı hı. Hı hı.
Endeksin gidememesi, 14.000 seviyesine takılması bu birçok hisseye de bu şekilde yansımış oldu.
Hı hı. Sonrasında da daha güçlü bir hareket gelmiş.
Sonrasında daha güçlü bir hareketle bir V çizerek açıkçası buna biz V formasyonu da diyebiliriz.
Hı hı.
Hemen o kayıplarını geri telafi etmesi benim için önemli açıkçası. Eczacıbaşı'nın için 130 TL seviyesini takip ediyoruz. Bu seviye üzerinde günlük kapanışlar olursa bu 135-140 şeklinde hareketin devam edebileceğini görüyoruz. Bunun da aslında baktığımızda aylık grafiğine yani Temmuz ayından beri sadece bir ay kaybettirmiş yatırımcısına.
Hı hı.
Hep pozitif kapanışlar, ayları pozitif kapatmış. Şu an içinde de yukarı yönlü hareketin daha da hızlanma potansiyeli olduğunu söylemekte fayda var. Aylık grafikler bizlere biraz daha orta vadeli görüntüyü sunması için çok önemli.
Peki şimdi Ereğli'ye bakalım mı? Bugün bilançosu gelecek. Geldi. Daha doğrusu. Bugün bilanço listesindeydi. Hı hı.
Şimdi yukarı yönlü bir eğilim vardı. 30 TL seviyelerinde bir direnç oluşmuştu. Şu an için 30 TL direncinin de aşağısına gelen satışlarla birlikte aşağı yönlü bir hareket var. 29.50'lere doğru bir geri çekilme söz konusu. Aşağıda 28.30'lara doğru bir yani ilk başta baktığımızda 28.90-29 bölgesi destek. Onun altında da 28.30'lar gözüküyor. Ağırlıklı ortama doğru bir yakınsama söz konusu olabilir. Günlük grafikte MACD sat konumuna geçmiş durumda. RSI'de 70 seviyesinden aşağı dönmüş durumda. 60'lara doğru gevşemiş durumda. Bu iki indikatör de bize net bir şekilde burada bir düzeltme başlamış olabileceğini, yatırımcıların temkinli olması gerektiğini gösteriyor. Zaten 30 TL seviyesi de 6-7 gündür geçilemeyen bir seviyeydi. Buradan başlayan satışların devam etme olasılığı çok yüksek. Yani ilk destek üzerinde kalıyor mu kalmıyor mu bence yatırımcı takip edebilir. 28, 29, 28.90 yani 29 bölgesinde kalıyor mu kalmıyor mu bakmak lazım. Eğer bu seviyenin de aşağısı yönü geçirdiyse biraz kademeli olarak pozisyon azaltmakta fayda varmış gibi duruyor.
Peki Enka'ya bakalım istersen.
Yine evet.
Enka bugün biraz daha dirençli, biraz daha endekse göre daha güçlü durduğunu söylüyor.
Rusya-Ukrayna görüşmelerinden de daha bir şey çıkmadı ama orada da en azından aşamalar kaydediliyor. Görüşmeler devam ediyor en azından.
Evet, ama bence Şubat ayı Enka'ya yaradı.
Bitmedi görüşmeler.
<laughs> Onu da belirtmek var. Yani hemen Ocak sonu başlayan hareket. Tabii ki 97-98'ler bir dirençle karşılaştı ama hemen tekrardan hızlı bir şekilde yükseldi. Şimdi de 104 seviyelerini takip ediyoruz. 104 seviyesi aşılırsa devam eder. Aşılamazsa, demin Ereğli'de olduğu gibi bir direnç oluşursa burada da 99-98 seviyelerine doğru bir geri çekilme söz konusu olabilir kısa vadede.
Peki emlak konutu sormak istiyorum. Dün özellikle gayrimenkul yatırım ortaklıkları, Kanal İstanbul projesinin bakanlık tarafından hafta sonu onayının gelmesiyle bayağı bir hızlı yukarı açtılar. Ama emlak konut bunu biraz daha satış kar realizasyon olarak değerlendirdi. O yukarı açılışını koruyamadı zaten, şimdi grafikte de göstereceksin.
Şimdi bölgede en çok emlak stoğu emlak konut, yani böyle bir proje olursa en fazla fayda sağlayacak şirketlerden biri. Ha, başka şirket yok mu? Var tabii ki. Çimento şirketleri var, taahhüt şirketleri var. Ama hani ilk başta akla hemen emlak konut geliyor. Tabii ki öncesinde, bu haberin öncesinde biz 3-4 günlük güçlü bir fiyatlama söz konusu olduğunu gördük ki haberin çıktığı gün zaten 26 seviyesi üzerinde bir açılış, yukarı yönlü bir hamle ve daha sonra kar satışları geldiğini görüyoruz. Yani öncesinde bu haberin satın alındığını aslında bizlere işaret ediyor. Şu an içinde de 26 TL seviyesi üzerinde kalmaya çalışıyoruz. Bu çok kısa vadeli bir süreç değil. Yani bayağı en az 5-6 senesi var değil mi? Kanal İstanbul'un yani. Bir o kadarı da daha da sürecektir muhtemelen.
Daha proje kapsamında sonuçta.
Daha proje kapsamında senin de söylediğin gibi. Yani her seferinde tabii ki böyle bir beklenti, şirketin böyle bir potansiyel taşıyor olması güzel. Ama bunun yavaş yavaş gerçekleşecek olması da bir gerçek. Ne zaman bu haber geldiğinde fiyatlanıyor, pozitif yönde fiyatlanıyor ama bunun yavaş yavaş gerçekleşeceğine yönelik gerçekte daha sonra fiyatları negatif yönde etkiliyor. Şu an içinde baktığımızda aslında pozitif bir eğilim içerisindeyiz. O geçtiğimiz Aralık ayındaki baskıdan kurtulduk. Ağırlıklı ortalama üzerinde kaldıkça da yukarı yönlü hareketin devam etmesini bekliyor olacağız. 27-28'ler kısa vadede yukarı yönlü hedefler, aşağıda ise 25 ağırlıklı ortalamanın geçtiği bir seviye. Burası destek olarak takip edilebilir.
Tamam, bir tane havacılık sorayım. Pegasus. Şu anda riskler devam, jeopolitik riskler ama havacılıkta çok baskılıydı.
Pegasus, evet, evet.
Bir yukarı doğru attı kendisini, 2-3 gündür hareketli. Bugün tabii daha stabil.
Ya bizim şu şekilde dikkatimizi çekiyor.
Evet.
Bir kere çok ağır bir satış, çok ağır satış yedi açıkçası.
Yavaş hareket ediyor. Çok.
Evet, yani haksız yere biraz fiyatlandığını düşünüyoruz. Tabii ki biz de portföyümüzde daha çok Türk Hava Yolları'nı hacim nedeniyle portföyümüzde Türk Hava Yolları'nı değerlendiriyoruz, alıyoruz, satıyoruz.
Aldık.
Ama şu da dikkatimizi çekiyor. Eğer Türk Hava Yolları %1 gidiyorsa bu %2, %3 gidiyor. Biraz daha yüksek hareketlilik söz konusu. Bazen de keşke bunu mu alsaydık diye aklımızda, kendi aramızda da konuşuyoruz. Baktığımızda özellikle 5-6 gündür yani 4 Şubat'tan beri ağırlıklı ortalamanın üzerindeyiz. Zaten belli bir bölgede 195-196 dip yapmış diyebiliriz. Bu hisse için ağırlıklı orada bir hareketlilik başlarsa, senin de söylediğin gibi zaten kışı da bitiriyoruz yavaş yavaş.
Evet, bitiriyoruz.
<laughs>
4 Mart'ta bilançosu geliyor.
4 Mart'ta da bilançosu geliyor. Yukarıda 270'lere, 280'lere doğru çok da uzak bir zaman değil.
Orada da geçmiş dönemini göreceğiz.
Geçtiğimiz sene Ağustos ayında gördüğümüz seviyelere doğru bir toparlanma olabilir. Bu bir anda çok hızlı bir şekilde de olabilir ya da yani izleyenler görecektir, bir çanak formasyonu da var. Bu çanağı yavaş yavaş tamamlayarak da olabilir ama önümüzdeki 4-5 aylık süreçte ben yukarı yönlü potansiyelin daha güçlü, aşağı yönlü riskin daha sınırlı olduğunu Pegasus için söyleyebilirim.
Evet, bir yatırımcımız Eczacı İlacı sormuş. Az önce Eczacı İlacı değerlendirdik. Onun haricinde bir tane de banka bakalım istersen. Akbank bugün biraz daha sağlam duruyordu.
Evet, biraz daha endekse katkı sağlayanlardandı.
Endeksi tutuyor.
Burada da gördüğünüz gibi Ekim ayından beri pozitif bir eğilim içerisindeyiz. Pozitif eğilim de bozulmuş değil. İlk bir zirvemiz yani ikili tepe oluşacak mı oluşmayacak mı ona bakıyorum. 93 TL seviyesinde. Hemen altında aslında bir dirençle karşılaştı. 91.50'lerde bir dirençle karşılaştı ama 91.50-93 seviyeleri aşılırsa tekrardan burada yükseliş hareketi başlayabilir. Aşağıda ise bizim 85 TL seviyemiz destek konumunda bulunuyor. Bu bölge altında günlük kapanışlar olursa ikili tepeye benzer bir yapıyla birlikte bir düzeltme başlayabilir. Son dönemlerde bankacılık biraz daha tabii pozitif fiyatlandı. Yani burada eğer ağırlığınız, yani 3 tane hisse taşıyorsanız 2'ye düşürmenizde, eğer 2 hisse taşıyorsanız 1'e düşürmenizde fayda var. Ama hiç banka taşımamak da bir portföye yakışmaz yani. İlla bir bankada olsun.
Zaten sepet olmalı.
Evet.
Enflasyon verisiyle beraber piyasada bir hızlanma olursa ki veri iyi gelirse yine bankacılık gelirse.
Olur da enflasyon senin de söylediği gibi 2,5 falan gelirse çok iyi. Yani bir anda bu fiyatlama bankalara yansır.
Evet. Peki, çok teşekkür ederim Emrah.
Ben teşekkür
İzleyicilerimize de çok çok teşekkür ediyoruz. Bol kazançlar diliyoruz. Görüşmek üzere.